Merhaba, Emekli Albay Haşim Efe'nin son yayınlarımıza konu ettiğimiz on beş Temmuz konulu çalışmasında, dosyasında sorduğu sorulardan bir kısmını daha aktaralım. Mesela Boğaz Köprüsü olayları o geceki ve yargılamaları konusunda Boğaz Köprüsü'nde öldürülen ve Erdoğan'ın propaganda ve miting danışmanı Erol Olçok'la oğlu Abdullah Tayyip Olçok'un ve diğer öldürülenlerin neden otopsi raporları yok? Bu kişiler hangi silahların kurşunuyla, kurşunlarıyla öldürüldü? Bu kurşunları atan silahlar T S K'da mı? Ve o gün Boğaz Köprüsü'ne getirilen askerlerin silahlarıyla uyumlu mu? Bu soruların cevabı yok. Yine sanıklara verilen cezalarda kimin hangi askerin çıkan, silahından çıkan kurşunla öldürüldüğü ilişkisi kurulmuş mu? İlişki kurulamadıysa neden en ağır cezalar verilmiş? Ve ağır cezalarla hüküm almış öğrencilerin dosyaları da bu sorulara cevap verilmeden mi hükme bağlanmış? Ve yine bir başka soru, ertesi gün on altı Temmuz sabahı erkenden itfaiye ekiplerince Boğaz Köprüsü'nün o olayların geçtiği yerleri yıkanmış. Neden olay yerinde bir inceleme yapılmadan deliller karartılmış ve böylece ortadan kaldırılmıştır? Köprünün yıkanması emrini kim vermiştir? Ve bu da soruşturulmuş mudur? Akıncı Üssü ile ilgili ki davasıyla davasında verilen karar Yargıtay'da onaylandı. Büyük bir ekseriyet itibarıyla bozulanlar var ama yeni bir gelişme olarak o gün Akıncı Üssü'nde havacıların ne yaptığı, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının tutum ve davranışlarının neler olduğu ve o güne ait başta Hulusi Akar olmak üzere diğer komuta, komutanların kamera görüntülerinin neden yok veya çok yetersiz olduğu soruları hala cevapsız. Ve darbecilerin komutanları hangi şartlarda neden bıraktığı konusunda çok yetersiz, müphem ve karanlık bir durum söz konusu. Darbenin başı olarak suçlanan, mahkum edilen ve hakkındaki mahkumiyet onanan Hava Kuvvetleri eski Komutanı Akın Öztürk. O gün, o günkü Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal'ın ısrarla rica etmesi üzerine Akıncı Üssü'ne gittiğini ifade ediyor tekrar tekrar. O gün gece saatlerinde kamera kayıtlarında kısa bir bölüm bile olsa kol kola yürüdükleri görülen bu ikiliden Abidin Ünal'ın Akın Öztürk'ün sözlerini doğrulayan veya yalanlayan bir açıklamasına bugüne kadar rastlanmaması normal mi?
Milletvekili Gergerlioğlu yedi Haziran iki bin yirmi dörtte meclis oturumunda yaptığı konuşmada on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili çok büyük şaibeler var. Bunlar aydınlanmıyor. Darbenin Allah belasını versin. Bu süreçte insanlar darbeci olmadığı halde darbeci ilan edilebildi. Sayın Akar burada yok ama kendisi ne diyordu? Mehmet Dişli benim kalbimdir, Mehmet Partigöç beynimdir diyordu. Akın Öztürk o gün sabah namazını Hulusi Akar'la birlikte kıldık diyor. Sabah namazını birlikte kılıyorlar. Birisi darbeci oluyor, öbürü darbeye karşı çıkan oluyor. Abidin Ünal ilk savcılık ifadesinde Akın Öztürk'e toz kondurmuyor ama ardından Öztürk darbeci ilan ediliyor. Nasıl bir muamma var anlamak mümkün değil. Ve Hulusi Akar on altı Temmuz sabahında helikopterle Başbakanlığa gelirken yanında Mehmet Dişli ile birlikte geliyor. Dişli ile gün boyunca Başbakanlıkta çalıştıktan sonra Dişli darbeci diye tutuklanıyor. Peki Akar, kalbim dediği Dişli'nin darbeci olduğunu tutuklanıncaya kadar bilmiyor muydu? Biliyorduysa neden Başbakanlığa yanında getirdi? Veya Dişli darbeci değilse neden tutuklanmasına ses çıkarmadı? Akar'ın bu tutumu sorgulandı mı? Ve Genelkurmay'da yaşananlar. O gün Genelkurmay karargahına ve Jandarma Genel Komutanlığı'na giren siviller gerçekte paramiliter grup ve kişiler midir? Bunların arasında kimler var? Edirne'den Nizam-ı Alem Ocakları Başkanı da gelmiş mi? Ve Edirne'den ve diğer bölgelerden bu kişiler ne zaman kimler tarafından getirildi? Akar'ın Genelkurmay karargahından normal bir günün akışı içinde, bir komutan tarzı içinde ve rahatlığıyla Akıncı Kışlası'na gidişi gözlerden kaçmadı. Darbecilerin cebren götürdüğü iddia edilen ancak gidiş tarzında bir cebrilik görülmeyen bu durum mu darbeciler beni cebren götürdü şeklinde ifade etmesi normal mi? Akar on altı Temmuz günü televizyonlara çıktığında boynunun gırtlak kısmında yara olduğunu tüm kamuoyu gördü. Ona bu hareketi, bu eylemi kimin yaptığını öğrenmek tüm kamuoyunun hakkı olsa gerek. Ama bugüne kadar kamuoyuna bu olayın sorumlusunun kim olduğu ve hakkında ne işlem yapıldığı bilgisi verilmemiş. Emir komutanın ne demek olduğunu Sayın Akar en iyi bilme konumunda olan kişi. Ve yine Akar bilir ki hiyerarşi ve emir komuta ilişkisi durumu askerlerin yargılanmalarında kesinlikle dikkate alınmalı. Ancak yine Akar biliyor ki bu yargılamalarda bu ilişki ve askeri mevzuat hiç dikkate alınmadan kararlar verildi, mahkumiyetler verildi.
Akar için bu şekilde ağır cezalara çarptırılan çeşitli rütbelerdeki binlerce masum askerin hakkını, hukukunu ve masumiyetini düşünmek ve ilgili merciler nezdinde onları savunmak, bu kişilerin komutanı ve silah arkadaşı olmanın asgari sorumluluğu, görevi ve şartı olmalıydı. Ancak Akar o günden beri kendi sıfatı, komutan sıfatı, bu askerlik mevzuatı ve olguları içinde çok ciddi bir tavırsızlık hali içinde kalmış ve anlaşılamayan bir duruş sergilemiştir. Akar için yapılan değerlendirmeler aynı şekilde diğer komutanlar için de maalesef söz konusu. Semih Terzi'nin öldürülmesi, Ömer Halis Demir'in onu vurduktan sonra yaralı yerde yatarken öldürülmesi ve ona son ateşi açan kişi olarak bilinen eski üsteğmenin ve arkadaşlarının sonraki on beş günde koruma olarak görevlendirilmesi konuları da yine cevap bekleyen hususlardan. Ve yine Başbakan Binali Yıldırım ve Ilgaz Tüneli olayı var. O gün akşam İstanbul'dan Ankara'ya karayoluyla gelen Binali Yıldırım'ın takip edilme ihtimaline karşı Gerede yol kavşağından Çankırı Ilgaz yönüne döndüğü, bir süre Ilgaz Tüneli'nde saklandığı, Ankara istikametine hareket ettiği sırada arabasına uzun namlulu silahlarla ateş edildiği, bunun üzerine tekrar tünele saklandığı iddiaları mecliste dile getirildi. Ve bu konuda çok ciddi iddialar var, tutanaklara geçmiş ifadeler var ama işin gerçeği nedir? Bu konuda Binali Yıldırım da, ilgili devlet kurumları da, yargı kurumları da inandırıcı, ikna edici bir açıklama yapmış değil. Sonuç olarak darbe ve tırnak içinde FETÖ kapsamında iki milyon iki yüz binden fazla insan temel hukuk kurallarının ve kanunların hilafına soruşturma ve kovuşturmalardan geçirildi. Yüz binlerce insan K H K'larla hukuksuz şekilde işlerinden atıldı, ağır cezalarla cezalandırıldı ve bu yapılanlardan on milyon insan en az doğrudan etkilendi. Bu büyüklükte bir insan kitlesinin terörist olarak nitelendirildiği ne Türkiye ne dünya tarihinde görülmemiş. Türkiye'de ortaya çıkan böyle bir insanlık dışı durumu ve hukuksuz yargılamaları ülke içinde ve dışında hiçbir siyasi parti, ulusal ve uluslararası S T K insan hakları savunucusu olması gerektiği şekilde izlemedi, mahkeme salonlarında izleyici olarak dahi bulunmadı. Bu da insan hakları mücadelesi adına düşündürücü bir durum.
Ve mecliste teşkil edilen Darbe Araştırma Komisyonu'nun hazırladığı rapor bir türlü açıklanamadı. Darbeyi ve on beş Temmuz hadisesini araştırmak için muhalefet partilerince meclise defalarca verilen önergeler, demokrasiyi o gece halkla birlikte kurtardığını iddia eden A K P'nin ve bu süreçte ona destek olan M H P'nin oylarıyla her defasında mecliste reddedildi. Bu da makul ve anlaşılabilir bir durum değil. Daha cevap verilmesi gereken birçok soru var ve bu sorular bugün itibariyle cevapsız olsa da, cevapsız bırakılsa da ilerleyen süreçte mutlaka cevaplarını bulacaktır. Bulması için de yirmi Temmuz'da kurulan tek adam rejiminin ve onun bir takım kişiler üzerinde meydana getirdiği koruma zırhlarının kalkması ve Türkiye'nin demokratikleşmesi, şeffaflaşması, hukuka dönmesi gerekiyor.